Merhabalar Ümit Usta, e, hayırlı olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
E, hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Buyurun.
Kelkit doğal pe doğal pestil köme.
Doğal yöresel, evet. Evet.
E, evet değerli izleyiciler, şu anda Kelkit doğal pestil köme standındayız. Gümüşhane tanıtım günlerindeyiz ve Ümit Usta'nın standındayız. Ümit Usta, öncelikle kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Kendim Kelkitliyim. Kendim Kelkitliyim. İsmimdeki olduğu gibi Ümit Usta. Kendimiz yapar, kendimiz satarız.
Ne yaparsın, ne satarsın?
Tamamen
Biraz onlardan bahsedelim.
bizim eee, meşhur Gümüşhane'nin dutu, cevizi birleştirerekten güzelce böyle damak tadında pestilimizi, kömemizi üretiyoruz ve halkımızla buluşturuyoruz. Kendi memleketimizden buraya tanıtım için ta buralara kadar geldik.
Çok güzel. Peki nasıl gidiyor? İki gündür buradasınız. Üçüncü gün bugün.
Gayet güzel, memnunuz. Bütün hemşerilerimize de saygı selamlarımızı söylüyoruz. Herkesi yarınki günümüze de bekliyoruz.
Eyvallah. Biz teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar gelsin.
Sağ olun, sağ olun.
Evet değerli seyirciler, Gümüşhane Tanıtım Günleri devam ediyor. Kelkistan'da pestil kömemiz, yöresel pestil kömemiz, Ümit Usta'ya herkesin diğer standlar olduğu gibi Ümit Usta'ya da uğramalarını tavsiye ediyoruz. Kendisinin de pestilini pestilini tat, tadalım. Teşekkür ediyoruz Ümit Usta. Çok sağ olun. Kolay gelsin.
Afiyet olsun, afiyet olsun.